Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Arkadaşlar önce bir söyleyeceğim bir şey var. Bugün baya baya hastayım şu anda. Ağzım yüzüm dağılmış durumda. O yüzden kamerayı açmayacağım. Şimdiden kusura bakmayın. Bence böyle daha iyi. Hem benim için hem sizin için. Ee, bunun dışında arkadaşlar e, hasta olmama rağmen bugünkü katıl canlı yayını yapılacak. Biliyorsunuz ki artık haftada dört gün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe katıl canlı yayınları var. Saat yirmi iki sıfır sıfırda. elliden fazla hisse analiz edeceğiz. Tavan tavan avın, avına çıkacağız. Hangi hisse tavan yapılabilir, hangi hisse alınabilir bunlara bakacağız. Bunun dışında sorularınız varsa o yanıtlayacağım. Yatırımcı ve üzeri seviyedeyseniz o canlı yayına da gelmeyi mutlaka mutlaka unutmayın. Ayrıca katıl tarafına gelerek bana destek vermiş olursunuz. Neyse, önemli haberimizden başlamadık. Burada Y E T çok büyük zamlar geldi haberleri var arkadaşlar. Gerçekten e, tren fiyatları özellikle e, havacılık fiyatlarıyla yarışıyor artık. Yani ben de artık özellikle tren kullanmak gibi fikri aklımdan bile geçirmiyorum uzak yerlerde. Havacılık her türlü çok daha önemli. Peki bunun bizim için önemi ne? Özellikle arkadaşlar e, havacılık şirketlerine biraz daha talebini artacağını, e, Ajet, e, Pegasus'un ilerleyeceğini, Ajet'le Türk Hava Yolları markası olacağı için az da olsa bunlara etkisi olacaktır. Çünkü aklı olan kimse bence artık hani e, ha, ha, e, yükseklikten korkmuyorsa trenlere binmez diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten angarya trenlere binmek hem yolculuk beş altı kat uzuyor arkadaşlar, hem de pahalı. Gerçekten bazı e, bilet zamanda alırsanız biletini, havacılık biletleri, uçak biletleri daha ucuza geliyor. Neyse, çok uzatmayalım. Cari açık hedefimizden daha olumlu gerçekleşebilir açıklaması vardı arkadaşlar. Ee, cari açık eksi geldi aslında. Buna değineceğiz az sonra. Bakan Şimşek cari açığın iki bin yirmi dört hedeflerinden çok daha olumlu gerçekleşmesini beklediklerini söylerken Avrupa Birliği'ndeki zayıf talep, artan petrol fiyatları, güçlenen A B D doları ve düşen avro dolar paritesi cari denge önümüzdeki dönemde olumsuz etkileyebilecektir şeklinde ifade etti. Ee, Bakan Şimşek'in cari açık daha iyi gelecektir söylemine inanmasam bile buradaki söylemlerine gerçekten katılıyorum arkadaşlar. Yani Türkiye'nin şu anlık cari açık dengesini koruması gerçekten çok zor. Sıkı para politikası falan doğru. Ama Avrupa Birliği'ndeki zayıf talep arkadaşlar, A B'deki ekonomik sorunlar bizi direkt etkiliyor. Çünkü biz A B'nin neredeyse en büyük ihracatçısıyız. Yani burada A B'ye arkadaşlar en fazla ürünü satarken bu adamlar almayınca bizim elimizdeki mal kalıyor. Satış pazarımız daralıyor. O yüzden bir de artan petrol fiyatlarını da eklersek, A B D dolarının güçlenmesini eklersek şu anlık cari açık hedefinin olumlu olmasını düşünemiyorum. Ama dediğim gibi daha olumlu gerçekleşmesini beklediğini söylemek bence yanlış. Burada siyasi bir söylem görüyorum. Köprü zamları var. Köprü İstanbul'dakilere kolay gelsin diyoruz. Geçiyoruz hızlı bir şekilde.
Tekstilde ikinci ele talep arttı. Burada da arkadaşlar söyleyebileceğimiz şey, daha önce de söylemiştik. Tekstil sektörü gerçekten şu anlık sıkıntılı dönemler geçiyor. iki bin yirmi beşte de aşırı sert bir artış beklemiyoruz. Hani, e, diyeceksin ki böyle bir haberi niye aldın? Arkadaşlar ikinci ele talep az buz artmadı. Yani gerçekten tekstil sektörü şu an ikinci el üzerinden dönüyor. Bu da e, tekstil firmalarına, özellikle mesela Mavi gibi firmalara, Vakko gibi firmalara büyük zarar veriyor. YASED tarafından, yani Uluslararası Yatırımcılar Derneği, Türkiye'ye on bir ayda dokuz nokta altı milyar dolarlık doğrudan yatırım geldi. Bu daha çok arkadaşlar e, para piyasası fonlarına ve diğer arkadaşlar Eurobondlara geldi. Şu anlık borsaya net bir yatırım yok. Bununla beraber işte bu cari denge altı ay sonra açık verdi. Önemli haberlerimizden biri. Kasım ayında iki nokta dokuz milyar dolar açık verdi cari denge. Piyasa beklentisi açığın üç milyar dolar olacağı yönündeydi. E, piyasa beklentisini iyi ama sonuçta beş aydır, beş ay sonra ilk kez cari dengede açık gördük. Yılda bakarsak ise arkadaşlar on bir aylık dönemde on beş nokta sekiz milyar dolar açık verdi ki ilk altı ay, özellikle ilk beş altı ayda muazzam bir açık dengesi söz konusuydu. on ikinci ayda da yüksek açık verme imkanı söz konusu arkadaşlar. Yıllık bazda ise yedi nokta dört milyar dolar oldu açık. Bu ekonomimiz için tabii ki sıkıntılı, ilerleyen günlerde cari açık dengesi toparlanmazsa özellikle piyasalarda yükseliş şu anlık zor görürüz. Lira, liralaşma sekiz yılın zirvesine yükseldi ki burada söyleyebileceğimiz şey hala bir iki ay boyunca para piyasası fonlarında kalmanız. Diyeceksin ki sen borsa kanalısın, bunu niye söylüyorsun arkadaşlar? Çünkü dediğim gibi ya bunun öteki dünyası da var. Yani ben de derim işte beni sürekli izleyin. Borsa, borsa işte veya kripto kanallarının yaptığı gibi. Kriptodan başka bir şey almayın kardeşim. Ben fon yapın taraftarıyım. Ayrıca borsa kanalı değilim, ekonomi kanalı değilim ben. Şu para piyasası fonlarını en azından iki üç ay boyunca değerlendirin. Tamamen oraya yatır demiyorum ama iki üç ay boyunca değerlendirmekte fayda var. Hala Türkiye liralaşma sürecinde. Yani hala diğer yatırım araçlarından Amerikan borsası, Türk borsası daha garanti bir gelir modeline sahip para piyasası fonları ve mevduat faizi. Diyeceksin ki benim faiz hassasiyetim var. Büyük saygı duyarım. O zaman tabii ki girme faiz hassasiyeti. Çünkü dediğim gibi faiz, mevduat faizi sonuçta. O zaman borsa falan mantıklı ama veya altın mantıklı ama ben faiz önemli değil benim için diyorsan para piyasası fonlarını belli bir süre daha değerlendirmeni tavsiye ederim arkadaşlar. Bununla beraber haberlerimizde Bakan Şimşek Londra'ya gidecek. Burada yatırımcılarla görüşecek. Hiçbir etkisi olmayacak arkadaşlar. Bakan Şimşek bir yıldır Londra, e, Hong Kong, New York oralara gidip gidip duruyor. Hiçbir şeyin de olduğu yok. Türkiye'ye yatırımcı girişi öyle Bakan Şimşek'in konuşmasıyla olacak bir şey değil arkadaşlar.
Otomotiv üretimi iki bin yirmi dört yılında yüzde yedi geriledi. Otomotiv üretimi ise yüzde beş azaldı. Bu da tabii ki sıkıntılı veriler. Ama şirketler aslında kendini hazırlamaya başlıyor. En basit örneği işte Koç'un Tofaş'ta eleman çıkarmasıydı. Yani diyeceksin ki hatta bak yorum çok fazla haberlere çıkmıştı o ara. Koç eleman çıkıyor. Arkadaşlar Koç eleman çıkarmıyor. Ekonomik daralmıyor. Koç Tofaş'tan eleman çıkarıyor. Otomotiv sektörü daralıyor. Koç bazında bir şey değil. Otomotiv sektöründe bir daralma söz konusu. O yüzden otomotiv sektörünün ben de yavaş yavaş bittiğini düşünüyorum arkadaşlar. Odin'de geri alım var burada. Bak, e, pay alımı gerçekleşti. Ben çok önemli değil. Agfen'in inşaatı halka arz oluyor, haberiniz olsun. E, buna da şöyle bir bakalım arkadaşlar. bir on üç P D D değeri bence birazcık pahalı. Öyle çok aşırı sert bir artış beklemiyorum. Yüksek piyasa değeri ve yüksek F K benim alacağım halka arzlardan biri kesinlikle ama kesinlikle olamaz. Geldik endeks tarafına. Endeks de bizim için değerli. Bugün aşırı sert bir e, kırılım yaptı. Aşağı mum verdi. dokuz bin yedi yüz elli altıya Kaufman'ın altına mumu işaretledi. Peki bunun sebeplerini arkadaşlar, cari açık dengesi bir sebep. Bence en önemli sebebine geldiğimizde yirmi Ocak'a kadar piyasaları aşağıda tutma beklentisi. Niye? yirmi Ocak'ta Donald Trump geldikten sonra piyasaların bambaşka bir boyuta geçmesi bekleniyor. İyi veya kötü demiyorum bakın. Bambaşka diyorum. Artacak veya azalacağı bilmiyoruz ama Donald Trump sonrasında yeni bir piyasa bizleri bekliyor. Bu yüzden de piyasalarımız şu anlık bir bekleyiş içerisinde, bir denge süreci içerisinde. O yüzden bu düşüş normal. Bunun dışında hatta trade yapmayın diye bak bin kere uyardım artık yani yapan varsa da bilmiyorum. Arkadaşlar yapacağınız tek şey paranız varsa uzun vade varlıklara koymak. Bak net bunu üçüncü kez falan özellikle katıl tarafında gruplarda bin kere söyledim. Hala trade ile uğraşanlar var, yapmayın diyorum ya. Bir sakin olun diyorum. Trade, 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 trade. Ya trade yaparsan bunu görürsün, affedersin ama yani şu anki varlıklar arkadaşlar, paranız varsa uzun vade varlıklarınızı ekleyin. Paranız yoksa bekleyin. Bu kadar basit yani, net e, şey bu. Reçete bu. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. En mantıklısı bu. Ki yapacaksınız, çok mu biliyorsun? İşledi üç dört gündür aynısı arkadaşlar. Bak oluyor, düşüyor. Neyse. Ee, şu anlık dokuz bin altı yüz otuz üçe kadar risk var. Buraya değmesi zor bir ihtimal gözükse bile dip seviye burası. Buradan tepki yükseliş alacaktır. Yani daha iyi ihtimal ise dokuz bin yedi yüz on altı dokuz bin altı yüz altmış seviyelerinden tepki yükseliş alması ihtimali daha kuvvetli. Çünkü gerçekten sert bir kırılım yaptı. Bir diğer sebep de arkadaşlar Amerika'dan gelen haberler, aslında Amerikan piyasasında ne olacağı bilinmiyor. Yani Kaliforniya yangınları çok büyük o sorunlar çıkardı Amerikan ekonomisinde. Yani milyar milyar dolar harcama yapması gerekiyor Amerika'nın oraya. Kaliforniya'nın yeniden inşası için. Özellikle birçok ev yandı ki evlerin sigortaları da yoktu. Bu da bir devlete Çok etkilemese bile halk üzerinde negatif etki yapıyor ki. Genelde zenginlerin evleri yandı. Çok da fazla umurlarında olacağını zannetmiyorum. En azından belli bir grubun. Ee, arkadaşlar bu da dediğim gibi Amerikan ekonomisinde ne olacağı beklentisi, Kaliforniya yangınları da aslında piyasalarımızda negatif söyleme yol açtı. Yani burada da birçok söylem var. Yani bunlar beni arkadaşlar sinirlendiriyor. Yani ben komplo teorisine açık bir insanım da. Ya şunlar falan arkadaşlar saçmalık. Ne? Ee, Amerika Gazze'ye yardım etmemiş. O yüzden yangın çıkmış. Oğlum Amerika'nın Gazze'ye en çok yardım eden yerinde mi çıktı bu yangın? Allah dediğin gibi. Kaliforniya, Kaliforniya arkadaşlar Gazze yardımlarıyla bilinen bir eyalet. En yüksek oran orada. Yani diğer elli bir bölge hiçbir şey olmadı tabii ki. Yani yardımlı oranı en fazla yüksek bölgede yangın çıktı. Arkadaşlar birazcık mantıklı düşünelim lütfen ya. Dediğim gibi böyle komplo teorilerinin saçması yok. Yani en iyi komplo teorisi bence ne? Şehri daha lüks bir şekilde yeniden dizayn etmek için. Ya fakirleri şehirden yollamak için. Bu bence mantıklı bir komplo teorisi. İlla oluşturacaksınız. Ee, burada arkadaşlar dediğim gibi Amerikan doları tarafından iki yüz yetmiş dört dolar civarında iki yüz yetmiş iki dolar bölgesine kadar inme imkanı var. Ya bir de şu söylem çıktı. Bu da benim artık yani güldürdü. Neydi işte? Bu yangın başlayacak, tüm Amerika yakacak. Arkadaşlar Amerika'nın ortasında öyle bir dağ hattı var ki oradan hiçbir yangın, yani kurak çöl, yangınla çölde ilerleyemiyor doğal olarak, yakacağı bir şey olmadığı için. O yüzden yani yangın Kaliforniya sonrasında ilerlemeyecek. Mecbur duracak. Çöle, çöle geliyor. Çölde yangın mı olur? Neyi yakacak? Yani coğrafya bilmek lazım. Yani belli başlı bir kesim tarafından aşırı saçma yorumlar yapılıyor çünkü. Ya bunlar rahatsız ediyor. Ben özellikle dediğim gibi şey böyle akılla bilimle, yani Müslümanım, gayet Müslümanım ama akılla bilimle bir tık kafaya bozmuş biri olarak bu tür söylemlerin bence bir geçerliliği yok. Ee, banka endeksine baktığımızda on dört bin altı yüz kırk beş seviyelerindeyiz. Şu anlık özellikle gün içerisinde on beş bin seviyesini gördü, tekrardan çakıldı. on dört bin beş yüz seksen seviyelerine kadar geri çekilme imkanı söz konusu. Tüpraş tarafına geldiğimizde gün içerisinde yüz kırk altı seviyesini görsek bile yüz kırk üç seviyelerine geri çekilme yaptı. Şu anlık yüz kırk iki nokta yedi bandına deyip tekrardan yükselme ihtimali söz konusu. Hatta yüz kırk bir T L bandına gelip tekrardan yükselme ihtimali söz konusu. Tüpraş bugün gene pozitif diğer şirketlere göre ama yani her şey berbat giderse yüz kırk bir destek seviyemiz. Onun dışında ben bu yüz kırk dört bölgesinde ters seyrde kalacağını tahmin ediyorum. Türk Hava Yolları'na geldiğimizde iki yüz seksen sekiz T L seviyesinden tepki yükselişi yapma ihtimali söz konusu. S A S'ya geldiğimizde ise üç seksen sekiz. Allah'ım şu an bir param olsa diye yalvarıyorum. Şu an bende para yok arkadaşlar, açık açık konuşayım. Yani, e, şu an yani altın mı satsam, kripto mu satsam ki düşünüyorum. Çünkü borsa gerçekten özellikle belli hisseler çok ucuzladı. Ama bende para yok yani, dürüst konuşayım. Bende de her gün para olmuyor açıkçası. Yani S A S'ayı falan üç seksen sekize alamıyorum ya, deliriyorum. Yani yatırdım çünkü belli bir kısmını dokuz bin sekiz yüz bölgesindeyken. Umarım elime bir yerden para geçer de şu hisseleri bu fiyatlardan alırım.
Sasa tarafında üç seksen dört civarından tepki yükselişi alma ihtimali söz konusu. Astor yatay serisi yeri veriyor, düşmüyor. Manyak bir hisse. Mia Teknoloji otuz dokuz T L'ye kadar geriledi. otuz dokuz sıfır altıya kadar gerileme imkanı söz konusu. Kafein tarafında şu anlık doksan bir bölgesine kadar gerileme imkanı söz konusu. Coca-Cola tarafında elli altı kırk seviyesindeyiz. elli beş altmışlara kadar gerileme ihtimali söz konusu. Ford tarafında ise arkadaşlar dokuz yüz on seviyelere, hatta dokuz yüz onu bırak, dokuz yüz sekiz T L seviyesine kadar gerileme imkanı söz konusu. BİM tarafında ise teknik olarak baktığımızda dört yüz doksan beş beş yüz T L bandı ama ilk başta beş yüz on T L bandı destek bölgelerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Karton ise büyük yükselişin sonuna geldi. sekiz yirmi beşlik düşüş içerisinde burada da doksan dört T L seviyesine kadar teknik negatiflik söz konusu. Özellikle bankacılık endeksinde Akbank'ın bir on altı, Yapı Kredi'nin bir buçuk, Garanti'nin bir otuz üç ve İşçi'nin bir otuz üç, bir otuz ikilik düşüşleri büyük düşüşler yaptı. Bu dönemlerde hangi hisse alabilirsiniz? Başlıkta yazmıştım. Bence bu dönemlerde toplanacak hisse diye. Arkadaşlar dediğim gibi sesim tam çıkmıyorsa kusura bakmayın. Şu an burnum falan full dolu. Yani bildiğin acı çekiyorum konuşurken. Genizim menizim her tarafım dolmuş. Aselsan arkadaşlar, ya bugün artı yapması da değil ama şu anlık kriz varken savaşlar, yangınlar, onlar bunlar. Bence en mantıklı yatırım Aselsan. Ya inşallah günün birinde ya Baykar'dır, Havelsa'dır, Roketsan'dır bunlar da halka açılır ama şu an tek halka açılan büyük savunma şirketimiz Aselsan olduğu için bence Aselsan hissesini almak mantıklı olabilir. Ben en azından şu dönemlerde Aselsan hissesini her fiyattan toplamanın mantıklı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, kapalı çarşı altın kuruna geçtiğimizde gram altın üç bin altmış yedi T L civarında şu anlık. Ee, serbest piyasaya baktığımızda ise gram altının üç bin kırk T L civarında olduğunu düştüğünü görebiliyoruz. Çünkü ons altında çok sert bir düşüş geldi. Dolar aslında muazzam arttı ama gram altın kendini ons altın seviyesine düşürdü. Şu anlık iki bin altı yüz elli dokuz civarına kadar ons altın düşme imkanı var. Gram altın buna göre muazzam. Öyle bir dolar kuru artışı oldu ki yani şu anlık gerçekten muazzam seviyede gram altın ki borsanın da aslında T L bazlı az düşmesinin sebebi bak, dolar bazlı daha sert düştü ama dolar arttığı için biz bunu o kadar hissetmedik T L bazlı seviyelerde. O yüzden diyorum ben keşke şu an elimde şöyle bir iki üç milyon T L olsa da yatırsam. Ama yok öyle param maalesef yani doğru doğru. Çünkü bazıları diyor işte her gün üç milyon T L aldım, iki milyon T L aldım, bir milyon T L aldım yaptım. Nereye alıyorsun kardeşim be? Yani saçma saçma işler. Adamlar her gün paraları var bu adamların. Hiç bitmiyor. Hani dolar milyarder bu adamlar. Her gün al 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 al. Yok kardeşim, yok deyince yok diyeceksin. Ya lan aldım dersen adam söylemiş olursun. Ee, gram altın tarafında şu anlık ben hala üç bin yetmiş seviyelerinin kırılacağını düşünüyorum e, bir iki hafta içerisinde ama ons altın bazlı iki bin altı yüz elli dokuz riski hala devam ediyor. Altın sertifikasına çok sert bir düşüş geldik. Altın sertifikasıyla gram altın eşitlenmek üzere. Her zaman söylediğim bir şey var. Ben gram altın tercih ediyorum altın sertifikası yerine.
Diyeceksin ki altın sertifikası gram altının altına düşer mi? Düştü, daha önce oldu, düşebiliyor. Bununla beraber arkadaşlar özellikle ben bankadan yerine fiziki gram altın almanızı tercih ediyorum, haberiniz olsun. Dolar bazlı tarafta ise iki gündür hem on Ocak'ta hem on üç Ocak'ta muazzam artışlar geldi ve otuz beş buçuk seviyesini gördük. Sonunda biz bir iki hafta demiştik ama bizden hızlı çıktı dolar, otuz beş buçuk seviyelerini gördü. Ee, şu anlık otuz altı T L bölgesine doğru yine gidişini yapacaktır. Ocak ayı bitmeden otuz beş seksenleri görme ihtimali söz konusu. Nasdaq endeksine baktığımızda yirmi bin sekiz yüz kırk yedi seviyelerindeyiz. Hatta yirmi bin yedi yüz yirmi dörtleri gördük. Yani, e, bu bir iki haftalık süreçte yirmi bin beş yüz kırkları bile görme riskimiz söz konusu. Yani ben daha çok yatay seyir, yani şu anlık yirmi bin beş yüz ve yirmi bin, yirmi bir bin beş yüz arası, yani toplam yirmi bir bin bölgesi aralığında bir yatay seyir sinyali bekliyorum. Bu bin puanlık aralıkta bir aşağı bir yukarı bir sinyal bekliyorum. Dediğim gibi az önce Türkiye'de saydığım tüm sebepler aslında Amerikan bazlı sebepler. Amerikan borsasında olumsuz etkiliyor. Donald Trump ne yapacak? Ne bitecek? Bunun dışında Kaliforniya yangınları Amerikan ekonomisine çok çok büyük oranda zarar veriyor. Bu da arkadaşlar, e, endeksin düşmesine sebebiyet veriyor tabii ki. Tesla tarafında ise üç yüz doksan dört dolar seviyesinde. Ben burada açıkçası üç yüz elli iki dolar seviyesine kadar risk olduğunu düşünüyorum. Kripto para piyasasında aşırı sert bir düşüş geldi. Yine dediğim gibi Amerika'daki olaylar Bitcoin tarafını da olumsuz etkiliyor. doksan bin dolar civarına kadar düştü. Yani bence alım için fena bir bölge değil ama seksen yedi bin dolar civarına kadar risk söz konusu Donald Trump gelene kadar. Şu bir hafta özellikle bir on gün, e, piyasanın katledildiği, herkesin kıtır kıtır kesildiği günler olacak. Şu anlık destek seviyesinde üç bin elli dolar seviyesi kırılırsa iki bin sekiz yüz yirmi üç dolara kadar inme ihtimali söz konusu. AVAX tarafına geldiğimizde otuz üç dolar civarında bu seviye kırılırsa otuz bölgesine kadar gerileme imkanı var. X R P tarafında ise şu anlık ilk başta yirmi yirmi beş, burası kırılırsa ise iki sıfır beş seviyesine kadar düşme imkanı var piyasanın. Donald Trump geldikten sonra piyasalarda tekrardan ben yükselişi bekliyorum. Genel olarak diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmanız. Daha fazla içerik, canlı yayınlara erişmek için mesela bu akşamki gibi katıl tarafına gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.